Koku duyusuyla hislerimiz arasında ne kadar gizemli ve güçlü bir bağ olduğunu hiç fark ettiniz mi? Bugün kokunun duygusal dünyamızda yarattığı o inanılmaz etkileri bilimin ışığında kanıtlarıyla birlikte masaya yatırıyoruz. Eminim hepimiz yaşamışızdır. Şöyle fırından yeni çıkmış bir kurabiyenin kokusu sizi anında çocukluğunuza ışınlar. Ya da yıllar önce duyduğunuz bir parfüm sanki dünmüş gibi unuttuğunuzu sandığınız bir anıyı canlandırıverir. Peki ama bu nasıl mümkün oluyor? Bilim bu işe ne diyor? Gelin bu konunun derinliğine inelim. Şimdi bu gizemi çözmeye başlamadan önce birkaç temel kavramı yerli yerine oturtmamız lazım. Çünkü bilim insanları hislerimizi anlatırken iki farklı terim kullanıyorlar. Duygu ve ruh hali. Bu ikisi aynı şey değil. Bakın buradaki benzetme konuyu harika özetliyor. Duyguları anlık bir hava durumu gibi düşünün, aniden bastıran bir sağanak yağmur veya birden açan bir güneş gibi. Kısa sürer, yoğundur ve genelde belli bir olayla tetiklenir. Ruh hali ise daha çok iklim gibidir. Yani genel atmosfer, daha uzun süreli, daha stabil bir arka plan durumu aslında. Yani herhangi bir anda nasıl hissettiğimiz. Aslında bu ikisinin bir kokteyli gibi. İşte bilim insanları buna duygulanımsal durum adını veriyor. Ve kokular tam da bu duygusal yörüngeyi değiştirme gücüne sahip. İyi ama nasıl? İşte bütün cevap, koku duyusunun beyindeki o inanılmaz derecede özel yapısında saklı. Diğer bütün duyularımızdan çok farklı, kendine ait bir yolu var kokunun. Şöyle düşünün, görme, duyma ya da dokunma gibi duyulardan gelen bilgiler önce beynin ana santrali diyebileceğimiz talamusa uğramak zorunda. Ama koku, hayır, o bu adımı tamamen atlıyor. Koku, beynin duygu ve anı merkezlerine adeta bir VIP geçiş kartıyla doğrudan ulaşıyor. Zaten kokunun neden bu kadar ani ve güçlü duygusal etkiler yarattığının sırrı da tam olarak bu. Sinyaller, filtrelenmeden beynin amigdala ve orbitofrontal korteks gibi kilit duygu kalelerine direkt olarak varıyor. Peki, şimdi gelelim işin somut kanıtlarına. Bu bağlantının ne kadar kuvvetli olduğunu gösteren çok ilginç deneyler var. İlk vaka dosyamızda duygusal durumumuzun koku algımızı nasıl aktif bir şekilde değiştirdiğini göreceğiz. Deneyin tasarımı gerçekten çok akıllıca ve basit. Önce katılımcılara tamamen nötr, yani ne iyi ne de kötü olarak tanımlanan kokular koklatılıyor ve puanlamaları isteniyor. Sonra onlarda bir anksiyete durumu yaratılıyor ve ardından aynı kokuları bir daha puanlamaları isteniyor. Bakalım ne olmuş? Sonuçlar gerçekten çarpıcı. Anksiyete durumuna girdikten sonra insanlar daha önce nötr dedikleri kokuları birdenbire nahoş bulmaya başlıyor. Düşünsenize, negatif bir duygu tamamen nötr bir uyaranı negatife çeviriyor. Bu size de tanıdık gelmiyor mu? Çok gergin olduğunuz bir anda normalde sevdiğiniz bir yemeğin kokusu bile rahatsız edici gelebilir. İşte tam olarak o durum.
Ama dahası var. Anksiyete sadece kokunun nasıl hissettirdiğini değiştirmekle kalmıyor, aynı zamanda beynin o kokuyu işlemesini de zorlaştırıyor. Katılımcıların kokuyu fark etme süreleri bile gözle görülür şekilde yavaşlıyor. İşte bu da işin nedeni. Şimdi bu beyin taraması ilk bakışta karmaşık gelebilir, hiç önemli değil. Teknik detaylarda boğulmayalım. Buradan almamız gereken ana fikir şu. Kaygılandığımız an, beynimizdeki kablolar adeta yeniden döşeniyor. Duygu merkezimiz olan amigdala ile koku merkezimiz arasındaki iletişim hattı güçleniyor. Beyin resmen kokladığı şeye duygu pompalıyor.
Harika. Şimdi ikinci vaka dosyamıza geçelim. Bu defa anlık bir duyguya değil, depresyon gibi çok daha uzun süreli bir ruh halinin beyindeki fiziksel yapıyla bir ilgisi olup olmadığına bakacağız.
Araştırmacılar tam olarak bu soruyu sordular ve cevabı bulmak için beynin koku soğancığı adını verdikleri çok özel bir bölgesine odaklandılar. Yine karşımızda teknik görseller var ama odaklanmamız gereken şey çok basit. Bu grafikler beynin koku sinyallerini ilk karşıladığı yer olan koku soğancığının hacmini yani boyutunu gösteriyor. Soldaki depresyon hastaları, sağdaki ise kontrol grubu. Aradaki farkı çıplak gözle bile görmek mümkün değil mi?
Rakamlar da zaten bu görsel farkı doğruluyor. Kronik depresyon yaşayan hastaların koku soğanıcıkları kontrol grubuna göre istatistiksel olarak çok net bir şekilde daha küçük. Bu, ruh haliyle beynin fiziksel yapısı arasında somut, ölçülebilir bir bağlantı olduğu anlamına geliyor.
Araştırmanın kendi kelimeleriyle vardığı sonuç bu. Yani can alıcı nokta şu ki, depresyon seviyesi ne kadar yüksekse koku soğancığının hacmi de o kadar küçülüyor. Bu artık tesadüf olamayacak kadar güçlü bir fiziksel ilişki. Peki tüm bu kanıtları bir araya getirdiğimizde elimizde ne var? Bu iki vaka dosyası bize aslında çok ama çok güçlü bir mesaj veriyor. Yani bu tek yönlü bir etki değil. Burayı iki yönlü bir cadde gibi düşünmek lazım. Evet, kokular duygularımızı etkiliyor, bu cepte. Ama bizim duygularımız ve genel ruh halimiz de koku algımızı ve hatta beynimizdeki koku sisteminin fiziksel yapısını bile değiştiriyor. Özetleyecek olursak, anksiyete gibi anlık durumlar beynin koku yazılımını anında güncelliyor. Depresyon gibi uzun vadeli durumlarsa beynin koku donanımında fiziksel izler bırakabiliyor. Peki bunun bizim için anlamı ne? Şu anlama geliyor. Koku duyunuz aslında kendi duygusal dünyanıza açılan ne kadar güçlü bir pencere olduğunun farkında mısınız? O zaman bu bulgular ışığında size de bir soru. Belki de kokulara verdiğimiz tepkileri biraz daha dikkatli izleyerek kendi içsel durumumuz hakkında çok daha fazla şey öğrenebiliriz. Ne dersiniz? Bu bildiğimiz koku duyusuna yepyeni bir gözle bakmak demek.